Evet, bu videoda maliyet yapılı karar problemlerini açıklayacağız. Belirsizlik altında karar verme kriterlerinin maliyet yapılı karar problemlerinde nasıl uygulanacağını göstereceğiz. Şimdi bunun için maliyet yapılı karar problemlerini öncelikle tanımlayalım. Karar tablosu getiri değerlerine göre değil de her doğal duruma göre her stratejinin neden olacağı maliyet ya da kayıp değerlerinden oluşuyorsa bu durumda bir maliyet yapılı karar problemi söz konusudur. Şimdi burada da yine SJ'ler doğal durumları gösterecek. AI'ler ise yine stratejileri gösterecek. Neydi? J eşittir 1'den N'e kadar gidiyordu. I eşittir 1'den M'ye kadar değerler alabiliyordu. Şimdi SJ doğal durumuyla karşılaşıldığında AI stratejisini seçmiş olmanın neden olacağı maliyeti de biz CIJ ile göstereceğiz. Daha öncesinde karar problemlerinde getirileri nelerle göstermiştik? PEJ'lerle göstermiştik. Dolayısıyla PEJ'ler eşittir eksi CIJ biçiminde de düşünülebilir. Bu durumda maliyetleri belirledikten sonra ve CIJ'lerle gösterdikten sonra bu durumda C matrisi üzerinde çalışarak aşağıda yer alan yaklaşımlar yeniden düzenlenebilir. Neydi belirsizlik altında karar verme kriterleri? Birincisi kötümserlik, ikincisi iyimserlik, üçüncüsü genelleştirilmiş iyimserlik, dördüncüsü pişmanlık yaklaşımı ve son olarak eşit olasılıklı durumlar yaklaşımı. Şimdi bunları maliyet yapılı karar probleminde nasıl uygulayacağımızı görmek için bir örnek problem üzerinde çalışalım. Problemi önce belirleyelim. Daha sonra bu problemin için doğal durumları vermiş stratejileri belirleyeceğiz ve maliyet yapılı karar tablosunu bu problem için oluşturacağız. Buradaki problem şu: bir yatırımcının elinde 1 milyon lira bulunduğunu ve her birinin tanesi 50 bin liradan satılan A, B veya C şirketlerine ait hisselerden yalnız bir şirkete ait 20 adet 20 adet hisse satın almak istediğini varsayalım. Yatırımcı yıl sonunda bu hisseleri tekrardan elinden çıkaracak, yıl sonuna kadar tutup elinden çıkaracak. Bu durumda tanesi 50 bin lira olan, 50 bin liradan alınan hisse fiyatı eğer yıl sonunda 40 bin lira olursa bunun yatırımcıya maliyeti hisse başına 10 bin lira. 20 tane hisse aldığı için 10 çarpı 20'den 200 bin liralık bir maliyet söz konusu olacak. Şimdi benzer şekilde eğer yıl sonunda fiyatı 50 bin liradan 60 bin liraya yükselirse hisse başına 10 bin lira kazanacak. Biz bunu maliyet şeklinde ifade edebilmek için ne diyoruz? Eksi 10 bin liralık bir maliyet söz konusu olacak. 20 adet satın aldığı için toplamda 200 bin liralık eksi 200 bin şeklinde bir maliyet söz konusu olacak. Aslında 200 bin lira kazanmış olacak. Şimdi yıl sonunda karşılaşılabilecek doğal durumlarda aşağıda belirlenmiş 4 tane doğal durum var. Birincisi S1, A, B, C sırasıyla yıl sonunda 60 bin lira, 50 bin lira veya 42 bin lira olabilir. A 60, B 50, C 42. İkinci doğal durumda A hissesi yıl sonunda 80 bin liraya yükselebilir. B hissesi 60 bin liraya yükselebilir. C hissesi 70 bin liraya yükselebilir. Üçüncü doğal durumda A hissesi 50 binden 20 bine düşebilir yıl sonunda. B hissesi 50 bin liradan 40 bin liraya düşebilir. C hissesi de 35 bin liraya düşebilir. Veya dördüncü bir doğal durum, her üç hissede yıl sonunda 50 bin liradan 60 bin liraya çıkabilir şeklinde. Şimdi bu problem için maliyet yapılı karar tablosunu oluşturmamız gerekiyor öncelikle. Şimdi maliyet yapılı karar tablosunu oluşturmamız için doğal durumlar belli, stratejileri belirlememiz lazım. Stratejilerimiz ne olabilir? Birinci stratejimiz A şirketinin hisselerini almak. Yalnız bir tanesini alacak, 20 tane alacak. Bütün parasını bir şirkete yatırabilir. Problem o şekilde. İkinci strateji B şirketinin hisselerini almak. Üçüncü strateji ise C şirketinin hisselerini almak biçiminde düşünülebilir. Öyleyse karar tablosundan her bir strateji uygulandığında karşılaşılabilecek doğal duruma göre CIJ maliyetlerini hesaplamamız lazım. Yani birinci strateji uyguladığımda, yani A şirketinin hisselerini satın aldığımda birinci doğal durumla karşılaşırsam ne kadarlık bir maliyetim olur? İkinci doğal durumla karşılaşırsam, üçüncüyle dördüncüyle karşılaşırsam nasıl bir maliyet söz konusu olacak? Bunları tek tek hesaplanması lazım. Şu şekilde bunları yapalım. Maliyet yapılı karar tablosu. Burada yine doğal durumlar, burada da stratejiler. Stratejiler yer alacak şekilde 3 tane strateji belirledim probleme göre. Doğal durumlarda 4 taneydi. S1, S2, S3 ve S4 olmak üzere. Şimdi A şirketinin birinci doğal durumu uygulayacak olursam, yani A şirketinin hisselerini satın alırsam, birinci strateji uygulayacak olursam ve birinci doğal durumla karşılaşacak olursam yıl sonunda 60 bin liraya çıkacak. 50 bin liradan aldım, 60 bin liraya çıktı. Dolayısıyla 10 bin lira aslında kazandım. Maliyet olarak düşünecek olursak eksi 10 bin lira. Toplamda 20 hisse aldığıma göre 10 bin çarpı 20'den eksi 200 bin lira bir maliyeti olacak. Yine A1 ile devam ediyorum. A1 stratejisini uyguladığımda ikinci doğal durumla karşılaşırsam, yani eski doğal durumuyla karşılaşırsam hisse fiyatı 50 bin liradan 80 bin liraya çıkacak. Dolayısıyla 30 bin lira kazanacağım hisse başına. 20 tane hisse satın aldığım için 600 bin lira kazanırım. Maliyet yapılı düşündüğüm için tabloyu eksi 600 bin liralık bir maliyeti olacak bana. Ve yine birinci doğal durumu uyguladığım zaman, birinci strateji uyguladığım zaman üçüncü doğal durumla karşılaşırsam hissenin fiyatı 50 bin liradan yıl sonunda 20 bin liraya düşüyor. Dolayısıyla 30 bin liralık bir kaybım var. 20 hisse aldığım için 600 bin lira bana bir maliyeti olacak bunun. Artı 600 bin lira. Benzer şekilde tabloyu tamamlayacak olursak eksi 200 bin. Burada 60 bin liraya çıktığı için eksi 200 bin lira bir maliyet olacak. Benzer şekilde A2 doğal durumunu A2 stratejisini uygularsam, yani B hissesini satın alacak olursam B hissesi birinci doğal durumda karşılaşırsam 50 bin liradan aldım. Yıl sonunda yine 50 bin lira. Buranın bana maliyeti 0 olur. Hiç kazanmam ya da kaybetmem. Benzer şekilde eksi 200 bin, 200 bin, eksi 200 bin lira maliyeti olur. Üçüncü strateji uygularsam 160 bin lira maliyeti, eksi 400 bin lira maliyet, 300 bin lira maliyet ve eksi 200 bin liralık bir maliyet olacak. Şimdi bununla ilgili olarak bir de şundan söz edelim. Şimdi biz ne yapacağız? Bu maliyet yapılı karar tablosu üzerinde kötümserlik, iyimserlik, genelleştirilmiş iyimserlik, pişmanlık ve eşit olasılıklı durumlar yaklaşımlarının nasıl uygulanacağını göreceğiz. Fakat biz daha öncesinde kazanç yapılı karar tabloları için bu yaklaşımların nasıl uygulandığını ve kararın nasıl verildiğini görmüştük. Dolayısıyla şimdi bu tabloyu kazanç yapılı karar tablosu biçiminde dönüştürebilirim. Neydi kazançlarım benim? PEG'lerle gösteriyordum. Dolayısıyla CIJ'leri, maliyetleri eksi 1 ile çarparak bu tabloyu kazanç yapılı karar tablosu biçiminde düşünebilirim. Dolayısıyla bu yaklaşımların her birisini maliyet yapılı karar tablosunda değil de kazanç yapılı karar tablosunda da uygulayabilirim. Onun için tabloyu yeniden düzenleyelim. Buraya diyelim kazanç yapılı karar tablosu. Kazanç yapılı karar tablosu, doğal durumlar 4 tane ve stratejiler. 3 tane A1, A2, A3 biçiminde stratejim var. S1, S2, S3 ve S4 doğal durum var. Şimdi her bir CIJ'yi eksiyle çarparak kazanç yapılı karar tablosuna da geçebilirim. Burayı eksiyle çarptığım zaman artık burada 200 bin lira, yani birinci doğal durumu uygularsam, birinci strateji uygularsam, birinci doğal durumla karşılaşırsam 200 bin lira kazanacağım. 600 bin lira, eksi 600 bin kaybedeceğim, 200 bin lira kazanacağım. Burası 0, 200, eksi 200 ve artı 200, eksi 160 bin, 400 bin, eksi 300 bin ve Son olarak 200 bin lira. Şimdi siz kazanç yapılı karar tablosunu gördüğünüze göre buradaki birincisi kötümserlik, ikincisi iyimserlik, üçüncüsü genelleştirilmiş iyimserlik, dördüncüsü pişmanlık ve beşincisi eşit olasılıklı yaklaşımlar. Bu yaklaşımları bu kazanç yapılı karar tablosunda nasıl uygulandığını bildiğiniz için bunu buradan en iyi kararın bu yaklaşımlara göre hangisi olacağını belirleyebilirsiniz. Maliyet yapılı karar tablosunda bu yaklaşımların hesaplanması, formülizasyonları ufak değişiklikler göstermekte. Bir sonraki videoda bu örnek üzerinden maliyet yapılı karar tablosu üzerinden kötümserlik, iyimserlik, genelleştirilmiş iyimserlik, pişmanlık ve eşit olasılıklı durumların nasıl olduğunu tek tek göreceğiz.